Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam yine ediyoruz. Konumuz yine hem geçen haftayı nasıl kapatmıştık, bu yeni işlem haftasını nasıl başladık, bu haftayı nasıl sürdürmekteyiz, nasıl sürdürmeliyiz, haftalık kapanışlar nasıl gelmeli, e, şirketlerimizin yön tayini ne yönde, destekler, dirençler, trendler yön ne tarafı doğru olabilir, kısaca bir yol haritamızı çıkartmaya gelen sorular ve istekler üzerine şirketlerin analizlerini paylaşmaya devam yine birlikte ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Şimdi her sabah sizden gelen yorum soru ve istekler üzerine oluşturmuş olduğumuz günün yayın programına sanayi sektörü şirketlerin teknik analizleriyle devam ediyoruz bu şirketlerin dışındaki diğer teknik analizlerimize yani örneğin yine halka verilen şirketlerin analizleri, demir sektörü analizleri, otomotiv sektörü, enerji sektörü, sanayi şirketleri, ihracat şirketleri e, gibi ve da temel analizlerimize, teknik analizlerimize, 2030 portföyü, 2023 portföyümüze, ucuz kalan şirketlere bununla birlikte yine her gün paylaşmakta olduğumuz günlük alt tavsiyelerine, kritik şirketlere, takas analizlerine, para giriş çıkışı gibi diğer bütün konular yani bir borsacının bilmesi gereken genel itibariyle her türlü konu başlığı soru cevabı burada 7000'e yakın videomuz ile hepsi var. Kanalımıza girdiğiniz zaman oynatma listelerine girdiğinizde her türlü konuya baktığınızda tek tek cevaplar bulabilirsiniz. Diğer detayları buradan bulursunuz. Bizim şimdi konumuz teknik analiz üzerine, sanayi şirketleri yine üzerine olacak. Aynı zamanda kanalımızın Twitter hesabından da bunların hepsini paylaşmaktayız diyelim. Yine isteyenler biz buradan da takip edebilirler. Başlayalım. Şimdi geldik Aztek tarafına kapanışlar 84 lira fiyatlamasından Aztek'te geldi bugüne kadar. 26'lı fiyatlardan başlatmış olduğumuz A planı dahilinde 38'e, B planı dahilinde 38 üstünde 51'i, 51'den 64'lere, 64'den 77 80 aralığına, 80'den sonra da hedefimiz olan 93, 96, 100 aralığı diye ifade ettiğimiz E planına geçişlerimizi yapmıştık malumunuz. Hep bir eğilim anlatmaya devam ettik. Bugüne kadar daha ben bir kere bile Aztek'in bozulduğunu görmedim. Bir kere bile bu şirketin, bu şirket negatife doğru geçiyor daha dediğimi bir kere bile hatırlamıyorum. Ne zamandan beri? 26'dan beri. Bir kere başlattı. O günden beri tertemiz ilerliyor. A, B, C, D, E plan programlarımızla birlikte bütün senaryolarımız tek tek işledi. Bugüne kadar ve birlikte yaklaşık olarak sizlerle birlikte yukarı ürünü elimlerin 26'dan beri başlattığımız şirketimizde çok güzel performanslar, çok güzel hedefler, çok güzel hareketler gördük. Ki, %250 prim şirketimiz yaptı 4 aylık bir süreçti. Şimdi bundan sonra ne olacak? Hala görüşüm benim aynı herhangi bir değişikliğe gitmiyorum. Hala Aztek tarafında her zaman trendlerin devam ettiğini, trendler devam ettiği müddetçe de herhangi bir orta ve uzun vadeli sıkıntı olmadığını zaten bunu hep anlatıyoruz. Dik trendlerimiz özetle sürmekte. Dik trendler kısa vadeli monitor noktasıdır. Yani öyle çok ciddi manada bugün baktığımızda bu 79'un altına inmek 80'li fiyatlar çok büyük bir destek değil burası. Önce onu söyleyeyim. Bu 79 80 fiyatları takip birlikte ediyor olacağız. Bu açık ve net ifade edilecek. Ama bunların yeterli olmadığını bir kez daha söyleyeceğim. Yani 79-80 bölge aralığı Bizim için önemli bir destek yani sinyal üretecek tekrar şirket momentum kaybedecek yoksa hala 96-100'ü e hedeflemeye devam mı? Bunun göstergesi bu 79-80 aralığı bu net ama şirket 79'u patlatırsa 80'nin üstü kapatamaz bir hale gelirse trendler aşağı doğru kırılacağı için ha baktın gördün 78'lerin altına iniyor. Yani 79'dan artık 79'ların 80'lerin üstü kapanışlar yapamıyoruz. 78'lerin altına inmiş bulunmaktayız. Ha, bilirsin ki buradaki kısa vadede çok kısa vadede trend kırıldı. Buradaki yatay destek kırıldı. Ha, dersin ki bizim şirket biraz çözülecek. Yavaş yavaş bir düzeltme inecek 71'ler. 66'lar gibi Oraya doğru bir eğilimler tartışmaya başlarız haberiniz olsun. Bu yüzden şirketin önümüzdeki hafta asla 79'ların altına inmeden hep 80'li fiyatlar üstü kapatması gerektiğini, bunlar olduğu müddetçe yükseliş ürünü eğilim bekleme potansiyelimiz olup tekrar yukarıda 93-96-100 aralığında anlatıyor olacağımızı söyleyebiliriz az için bilginize. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen yorum soru ve istekler üzerine yine kanalımızın oynatma listelerinin içerisinde konu başlıkları altında yeni yayınlarımıza her geçen gün devam ediyoruz. E yine en son yeni halka arz edilen şirketlere demişlik şirketlerine, kimya şirketlerine, enerji şirketlerine, otomotiv şirketlerine, teknoloji şirketlerine, sanayi şirketlerine bakmaya. Her sabah günlük al tavsiyelerini aktarmaya. 2030 portföyü, 2023 portföyü ucuz kalan şirketle alakalı yeni bir portföy kurmuştuk en son. Yine bununla alakalı yayınlara. Para giriş çıkışları, bofanlı işlemleri. Yani aklınıza gelecek bir borsacının bilmesi gereken her konu başlıyor burada söz konusu. Ve bunları her gün güncel tutmaya devam ediyoruz. Buradan kanalımızın oynatma listesine girdiğinizde her türlü konuya borsanın analizinden teknik analize, temel analize, tek, takas analizine kadar her şeyi bulabilirsiniz aynı zamanda diyelim. Ayrıca kanalımızın Twitter hesabı söz konusu. Ee, yayın yaptığımız her videoyu eş zamanlı anında buradan da paylaşıyoruz. Yani isteyenler bizi buradan da takip edebilir. Kolaylık olmasını isterseniz eğer ister buradan izlersiniz. İsteyen buradan takip edebilir. Hepsi anında aynı yerden iki. Farklı sosyal medya hesabından paylaşılmakta. Onu da ifade edelim. Bununla birlikte e, kanalımızın bunun hepsini oynatma listesinden bulabilirsiniz tabii ki. Bununla birlikte 2023 yılı itibariyle sizden gelen geri bildirimler dahilinde bir yeni bir yayın programı ve katıl butonu ile de yeni özel ayrıcalıklar, özel içerikler biraz getirdik. E, bununla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler videomuzun devamındaki yine yayın izleyebilir ya da videomuzun açıklama kısmındaki yine bu videonun açıklama kısmındaki yine yazdıklarımızı da oradan detaylı bir şekilde okuyabilir, bilgi alabilir. De i̇steyen istediği yorum yaparak soru da e, da bunları bize iletebilir. Hemen hızlıca da cevap vermeye çalışırız diyelim. E, bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hepimize hayırlı bol kazançlar diliyorum. Sağlıklı günler, hoşçakalın. 2023 yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus ifa ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık, en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var. Gecikmesiz, her gün yapmış olduğumuz matris çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonu para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam üç kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz. O anki matris verisiyle anlık para girişi olan şirketler sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para girişi çıkışı oluyor? Bank of America, Tep, HSBC bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde? Kâr ve zarar durumları neler? Bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve Tradecyber üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlar arayip yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günde hedefleriyle 2023 takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemi ile bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesinde katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.